Evet. Ha, Kınalı. Senin Yareli de hala ortalıkta yok ha Kınalı. Yoksa seni de mi bırakıp gitti bu aşık? Gerçi yok. Yapamaz. Sensiz yapamaz. Döner elbet. Nerede? Nerededir? Nerededir?
Dur hele Selman. Seni de bıraksak cümle Bursa'yı sırtlayacaksın.
Bizim sırtımızdaki yük herkesinkinden hafiftir Pirdaş. En azından hala durduğumuz yerde dururuz.
Yani lidersin.
Nerededir çok merak ederim ha. İyice midir, değil midir?
İyicedir inşallah. İlla ki dönecektir. Sen de o yok diye tüm yükü sırtlanmayasın. Ha. Sevabını bizle paylaşasın. Haydi. Haydi.
İlmin zekatı onu hare hare yaymaktır diye düşünür idim şeyhim. Anlattıklarım da kapınızda bellediklerimiz idi. Hem ben sizi mahcup etmek niyetinde de değildim. Ben ancak size gurur duyuracak bir şey yaptığımı sanar idim. Lakin haddimi aştıysam beni affedesiniz.
Doğru dersin. Mal harcamakla azalır, ilim sarf etmekle çoğalır. Elbet bu menzilde nefes tüketeceksin. Biz sana bunun aksini nasıl diyelim? Elbet ilmine talip olanları mahrum bırakmayacaksın. İlim bahçesi cennet bahçesidir. İlme ve hakikate talip olmanın nesi kötüdür? Lakin itikadına itimadın tam ise, Sen nefsine değil, nefsin sana teslim ise, yüreğinle aklın bir ise, yürüdüğün yol düz ise, içinde benlik yok ise, biz sana kızamayız Celaleddin. Makamda, şöhrette gözün var mı? Adım, namım yürüsün arzun var mı? Söylediklerimizin ilkine evet, ikincisine hayır diyebiliyorsan, biz sana bend olacak, set vuracak değiliz. Yatağını buldun ise, sen bize hiç tasa etmeyesin.
Biz kendimizden eminiz şeyhim. Sözleriniz ile bizi mesrur ettiniz. Bana dur demeyeceğinizi bilirdim.
Sen her şeyi bilirsin. Başka mesele yok ise,
Yoktur şeyhim. Müsaadenizle.
yar elden daha haber yok mu Karamanim?
Henüz yoktur şeyhim. Haber saldık, müridanın bir kısmı da arar. Af buyurun şeyhim. Lakin Celaleddin sizi yanlış anladı herhalde.
Anlamak da bir imtihandır Karamanim. Doğruyu anlamak, yanlışı anlamak, istediğini anlamak.
Hayır olsun Celaleddin. Bu vakitte şeyhimin huzurundan nereye böyle?
İlim erbabı, ilim yolunda gerek azizim. Az evvel şeyhim de müsaade etti. İmdi ilmimin zekatını vermeye giderim.
Şeyhim ne der bu işe?
Tasalanmayasın pirdaş. Sen yatağını buldun ise biz senden razıyız der. İlmin yolunu arşınla der. Talibin var ise mahrum bırakma der.
Sakın ha. Celaleddin sakın ha bu kapıdan böyle gitmeyesin. Bak hata edersin. Korkarım ki şeyhimin dediklerini yanlış anlamışsın.
Anlaşılmayacak şey yoktur. Yolum uzun, vaktim dardır benim. Eyleme beni. Haydi selametle.